Sen hayırdır? Sen en son beni vurmuştun.
Bir tek seni mi vuracağım? Ruh hastası mı?
İki ailenin kanını ebede kadar birleştirecek.
Bu anlaşmayı mühürlesek diyorum.
Mühür nedir?
Nikah.
Hayır ya.
Unut onu artık.
Allah'ın emriyle Fadime'yi İso'ya isteyecek.
Sen benimle sevgili olmak istediğin için mi Sevcan'dan ayrıldın?
Öyle bodozlama sorulur mu insana ya?
Şimdi de sen kuzu kuzu benim dediğime edeceksin.
Yaparım elbet. Buyur.
Hadi hadi bakayım.
Buyur.
Resmi olarak Taşacak Bu Deniz dizisinin yeni bölümünün yayını bir hafta süreyle ertelenmiş. Bunun nedeni yılbaşı tatili. Yeni bölüm 9 Ocak Cuma günü ekrana gelecek. Öte yandan yeni bölümde, kan davasını bitirmek için iki aile Oruç'un evlenmesi konusunda anlaşacak. Ayrıca Fatma'yı da İso ile evlendirmek isteyecekler. Ancak bu iş elbette kolay olmayacaktır. Çünkü daha önce de söylediğimiz gibi Şerif ölmemiş. Şimdi ise Sevcan, Oruç'tan intikam almak isteyecektir. Bu yüzden Sevcan'ın, İso'nun Adil'in kızı olduğunu ve Oruç'un annesi Zarife'nin onu satan kişi olduğunu Adil'e söyleme ihtimali oldukça yüksektir.